Allah deli genç Osman, bu neydi hocam? Uf erkek ya!
Yeah.
Ashley, look at me.
Me. Arkadaşlar bugün yeni çıkan Freddy'den devam ediyoruz. Oyun bir saat
Ashley, ona bakma bana bak.
Azerbaycan'a da.
Bana bak dedim. Herkese selam. 33 yaşım var.
Çok güzel anladım. Bak Mert bu. Hazır mısın?
Sen Fenerbahçe.
Odana, odana, odana.
Sen Fenerbahçe'deki Fred'den mi bahsediyorsun?
Oğlum o Fenerbahçeli mi?
<laughs> Fenerbahçe'de Fred var ya.
Yeni çıkan Freddy. Bak.
Uf erkek.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunu hatırlayacağım da. Oğlum hadi geçsen artık. 40 masa mı yaptım? Kış elması mı yaptım?
He yaptın mı?
Oyun. Mert, oyun İngilizce ya. Biz Türkçe yaptık. Para vermedik. Bu oyuna bile para vermedik. Normalde 1600 TL ama biz bedavaya aldık.
Adamlar hiç. Nasıl yaptınız? Çünkü baba internetçi.
Evet. En son
Vay be, bizim herkesin iki...
Mert, kayıt ettiğimiz yerden başlayacağız.
Benim babam arabacı.
Aa, biz bir şey unuttuk.
Benim babam
Durun, ben bir şey unuttum.
arabacı ama bir arabası bile yok.
Hadi bak. Bu oyunda altımıza yapıyorduk. Mert, altına yapacaksın.
Bismillah. Şimdi ne yapıyoruz? Freddy ayıcığını mı buluyoruz? Ne yapıyoruz? Oyunun amacı ne? Ne yapıyor şimdi sen? Ne atıyor şimdi? Ne atıyor?
Aa,
Aha. Allah deli genç Osman, bu neydi hocam? Uf erkek ya!
altını yaptın değil mi?
Sıçtı.
Ben tuvalete gidiyorum.
Lan
<laughs>
kanka. Yataktan yeni kalktın. Sen niye tuvalete gidiyorsun?
Ben tuvalete gidiyorum.
Allah belanı vermesin. Şakanız.
Şakamı anladın mı? Nerede o? Anında geldi. Anında geldi. Allah kahretmesin. Allah Allah bismillah bismillah. Bismillah oradan geliyor. Ya neden oraya giriyorsun? Kurban oldum.
Kanka ben nereden gideceğim? Anne ne yapalım? Korkuyoruz. Tamam. Kanka bence Bilgi de uyansın. O da bizimle video çeksin.
Toplamak. He bas bas bas. Bıçak mı bu?
Bu hayattan nefret ediyorum.
Kanka orada kapı var. Oradan gidiş. Kapısı var.
Kanka buradan gidilmiyor. Bak. Kanka bu ışınlanıyor mu lan?
Valla ben de bilmiyorum ki oğlum.
Işınlanıyorsan seni öldürürüm.
Freddy nereden lan?
Ne?
Freddy.
Hayır oğlum. Biz bu bölümde Chica'yla geçmeye çalışıyoruz. Freddy bize yardım ediyor. Niye söyleyeyim mi? Bir saat gelmeyecek. Enerjisini dolduruyor bu Sesli konuşmak istemiyorum. Kanka bura lobi mi?
Uyandı.
Tamam bize ne? Aa Mert yapıyorum.
Ne?
Aa Mert dur.
Bilge.
Yaptım Mert. Yaptım. Bak. Dur. Neymiş söyleyeyim mi?
Ne?
Mavi ise seni bulamıyor.
Ne?
Seni bulamıyor. Seni bak yani mavi ise şu eğilme şeyinde ölmeyeceksin demek.
Ne? Nasıl yani ya? He. Nasıl yani ya?
Bak sen anlayacaksın. Sarıysa aranıyorsun demek. Kırmızıysa bulundun demek. Öldün demek.
Mavi ise?
Mavi ise ne söyleyeyim mi?
Ne?
Bulunmadın, bölümü geçtin demek. Galiba ben videosunu izlerim.
Ne maviyse?
Aa!
Ne maviyse?
Kanka orada galiba korkacağım ben.
Kan ne maviyse? Ne maviyse? Ne sarıysa ne kırmızıysa?
Kanka ne yanisi demesen iyi olur aslında.
Neden?
Çok iyi olur.
Neydi?
Ben çözümü anladım.
Tamam mı?
Hı hı. Bak şimdi geçeceğiz şuraya. Tamam bura basitmiş kanka.
Kan ne maviyse? Ben onu anlamadım işte.
Koy! Biz neyle konuşuyorduk lan?
Şunu olabilir.
Kanka onunla zıplıyoruz. Ben seni
Bana mı? Oğlum dur, aklıma bir şey geldi.
her zıplıyorum. Ne? Kanka şunu mu diyor? Zıplıyorum. Robotun kafasına girelim. Tekmeyi atalım.
<laughs>
Sonra gidip geçelim. Öyle mi diyor?
Yok yok yok, öyle değil, başka türlü.
Kanka daha neye bakacağını bilmiyorsun. Bak oğlum şöyle zıplıyorsun lan. Al bak.
Ver bana. Şunlar mı?
Evet.
Nasıl yapalım lan?
Kanka ben burada tutarım. Mert sen burada oyna, ben böyle çevireyim.
Tamam.
İlerle kardeşim. İlerle. E'ye bas.
Nerede nerede?
Gidip oraya git. Kanka biraz daha. He, E'ye bas.
Nerede?
Bak şu. He, koş.
Nerede nerede?
Kanka senle oynanmıyor. Kanka bak şöyle yapacağım bak. Anlatayım mı? Bak şöyle. Hızlı olman lazım. Alışman lazım.
Tamam, alışırım ben.
Dur oğlum dur.
Oğlum şunlarla da yürüyor mu?
Bak.
İstersen yürü.
Dene. Mert bak. Bunu devireceğim sonra hemen kaçacaksın. Şu kapıya gireceğim.
Ama ben daha yeni oynadığım için alışık değilim.
Koş.
Nasıl koşuyorsun lan? Vallahi konuştum ben kesin.
Shift'e basarak.
Shift. Hangisi shift?
Şu shift yazan.
Sıfır.
Ama Mert bak dikkatli ol bak. Hani o aşağıda mavi bir şey var ya. Ora bitince yavaşlıyorsun.
Nasıl yani ya?
Öğreneceksin. Okula yeni başlamış gibi öğreneceksin. Koş bakayım.
Kavak şöyle mi koşuyor?
Kanka şimdi deneme onu. Şimdi deneme. Şimdi deneme. Bak buna basarak çifte bas. Yürüme tuşuna. E Koş. Kanka. Çifte basarak koş.
Hayır ya.
Oğlum bu ışınlanıyor lan. Dur lan aşağıda FBL yazıyordu orada.
FBL.
Hayır.
FBL ne demek ki?
Biliyorsun. Fenerbahçe.
Oğlum L yok ki Fenerbahçe'de.
FB o zaman. FB yazıyordu. Kanka ok tuşu nerede?
Ne ok tuşu? Şu mu? Hangisi?
Kanka hiçbir şeye basma. Oğlum ok tuşu. Mert. Mouse'un İngilizcesine.
Onu biliyorum.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Çok komik gelecek. Fare. Mouse'un İngilizcesi fare.
Ne? Baba mı? Yemin et.
Evet. Yemin ediyorum. Kanka bak. Hemen.
Tamam ben arkaya koşarım.
Bastım, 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 bastım. Koş, koş, koş. Çifte bas. Koş abi.
Oğlum valla bu ışınlanıyor.
Kanka arkamızdan geliyor. Önüme nasıl geçiyor?
<laughs> Oğlum dur.
Bu oyunda bug olursa...
Kesin bu oyun.
He ben anladım. Kanka.
He.
Elme tuşu hangisiydi?
Tuna.
Ne?
Tuna.
Elme tuşu.
Valla şu herhalde.
Tuna.
Yok yok.
Tuna.
Dur. He ben hatırladım. Dur elme tuşunu arıyorum. CTRL. He alt GR'di değil mi?
Tuna. Tuna.
Tamam abi. Ben buldum.
Kim nerede bana?
Ha, eğilerek mi gideceksin?
Hı hı. Bak Mert sen çok anlamadın olayı. Alt GR. Şu anda bulunmuyoruz. Bize de aramıyor.
Ha, şu an mavisin tamam. Şimdi anladım. Yani bulunmuyorsun şu an.
He.
Tamam anladım.
Hı. He bak Mert çok koşarsan yoruluyorsun o aşağıdaki mavi tuşu.
Oo.
Anladın mı? Arkadaşlar size de anlatıyorum. Arkadaşlar
Ben bu arada videonun kayıtta olduğunu unutmuşum.
kanka buradaki ışık yanıyor ya kayıtta. Kayıtta kafan yanıyor.
Ben nereden bileyim? Hı.
Kanka sen hiç video izlemiyorsun galiba.
Ben izliyorum da. Böyle mi izliyorum?
Ay bismillah.
Yok abi bura değil. Buradan uzaklaş.
Abi ben artık yürürüm abi, ben Suriye. Abi ben Suriye.
Abi ben Suriye.
Abi ben Suriye abi.
Kanka şuradan gidiyorum.
Abi ben yardım çok severim.
Abi ben yardım çok sever.
Abi ben Suriyeli. Şimdi basınca bakacağım.
Yok yok basma.
Bastırınca bakacağım.
Basma kanka. Çifte evet, ilerleyen zamanlarda bas sen. <coughs> Kanka şu anda doğru gidiyoruz. Kanka ayağa kalk, dur.
Ya.
Dur. Koş. Yani koşma.
Ha gideyim.
İnşallah ölmeyiz. Lan.
Ha, yaratık çıkınca koşayım mı?
Monty'yi biliyor musun sen?
Yok.
Yeşil canavar timsah. O gelirse koş. Kanka ben geldiğim yerden mi gidiyorum?
Bu çok tehlikeli bu.
Kanka çok fazla. Fazla bile.
Fazladan mı?
Aa! Dur. Çifte bakacağız. İşte bu Monty. Koş. Kanka dur. Koş. Lan.
Kay yoruldum. Kay ile ile ile.
Yok yok. Lan. Koş. Koş. Koş.
Tapmıyorum. Tapmıyorum ben buradan.
Well done, Gregory. You found a security office.
Ucuz yırttık.
You should be quite safe here. The doors were designed to keep our highly trained security staff safe in the
Freddy gel gel. Freddy gel.
Kanka.
event of an emergency.
Yok Freddy bir saat.
As long as the doors stay closed, which they will,
Yani.
Kaç saattir kayıttayız?
as long as there is ample power.
Bir yazmıyor ki.
Freddy, the power's only at 15% and they're pounding on the door. How am I gonna get out of here?
Do not panic. You should see an interface on the security desk.
Kanka nasıl açacağım ben?
Will make it accessible to you.
Neyi? Oğlum ben nereden bileyim? Ben Freddy bile izlemedim.
Now activate security protocols.
Çıkışa mı git? Çıkış nereye? Tamam.
Güvenlik sistemine bağlan diyor.
Tamam.
Kameralara bak.
Kameralar. Kameralardan yok, bakamıyor. Görevlere bakayım. Kanka ben nasıl yapacağım? Ya kameralar nasıl bakacağım?
Kan. Bizim kan yapıyor.
Dur, görev verdi bize. Pizza. Tamam.
Hadi burada benim sana.
Ha, güvenlik sistemine bağlan.
Anne.
Tamam. Güvenlik sistemini nasıl yapacağım?
Freddy'ye serbest bırak yazıyor.
Saç nerede benim?
O önemli değil.
Saçım.
Kanka buna nasıl basılıyor?
Ama ne
1,
Çıkışa git.
2, 3,
Dur.
4, 6, 7.
Hayır. Yerimi kaydetmeyi unuttum.
Ne yapacağız?
Başka oyuna girelim mi? Çünkü burada bir şey yapamıyoruz.
Neyi? İstersen tekrar girek.
Yok abi.
Neden?
Atmayı başka.